Konuğumuz Profesör Doktor Haluk Eraksoy, Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı.
Doğada serbest olarak dolaşabilen kuşlar bunlar.
Konunun bilimsel yönünü ele almak üzere ise Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı ve aynı zamanda Klinik Derneği Genel Sekreteri uzman doktor Taner Yıldırmak stüdyomuza.
Türkiye'ye özel bir sorun değil.
Bu konuda birlikte çalıştığımız bilim adamlarımız ki bunların içinde Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Derneğimiz, onun değerli başkanı var.
İşaret ettiğiniz sorun bir e, senaryo şeklinde dünya kamuoyunun gündeminde uzun bir zamandan beri var. E, kuş gribi virüsüyle e, insan gribi virüsünün e, aynı kişiyi hastalandırması halinde.
Konuklarımız Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necla Tülek.
Bilim adamlarımız bizimle birlikte. Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Derneği Başkanı bizimle birlikte.
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Haluk Eraksoy bizimle birlikte olacak.
O yüzden ben de iyi örnek olmak adına böyle bir davranış evet. geliştirdim.
Aynı zamanda Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Genel Sekreteri Sayın Doktor Taner Yıldırmak da İstanbul'dan canlı yayında stüdyomuzda yanıtlayacak.
Saha çalışmalarından daha yakından haberdardır.
Solumdan başlayarak Sayın Doktor Taner Yıldırmak, Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi İnfeksiyon Klinik Şefi ve İnfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Derneği Genel Sekreteri.
Türkiye'de iki tane referans merkez be- belirlendi.
Ee, Profesör Doktor Haluk Eraksoy e, telefon attığımızda Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı kendisi.
Bunun nedeni çok iyi bilinmiyor. Niçin?
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy hemen herkesin aklını meşgul eden soruyu böyle yanıtlıyor.
Kuşlardan veya kümes hayvanlarından kuş gribinin insana bulaşması son derece zordur.
Asya'da
Stüdyo konuğumuz Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Haluk Eraksoy.
İnsanlara bulaşması için veya belirtileri vermeye başlaması için beyaz etin herhangi bir e, bulaşma riski yoktur eğer çiğ olarak tüketilmediyse.
Bu soruları ve sizden gelen çok sayıda soruyu Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı ve aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Haluk Eraksoy canlı yayında yanıtlayacak.
Kuşları ilgilendiren bir hastalıktır. Dolayısıyla bunlarla e, yakın ilişki içerisinde olan kişiler korunmalıdır.
Evet, İstanbul stüdyomuzda da uzman bir konuğumuz var. Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy.
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Dernek Başkanı Profesör Haluk Eraksoy.
Uygulamanın büyük yanlış olduğunu söyledi. Lüzum olmadığını ancak önlemlerin de alınması gerektiğini belirtti.
Olaya insan sağlığı açısından tekrar bakacak olursak,
Elinde hazır bulunduruyor.
Olsa da keşke kullansak noktasında değiliz. Yani bu tür bilgilendirmeler de yanlış tüketime, yanlış yönlendirmeye yol açar.
Türkiye Veteriner Hekimler Odası ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin ortak açıklamasında
Türkiye'de salgın sınırlı bir bölgede kontrol altına alındı.
Sınırlı bir e, salgınla karşı karşıyayız. İnsanlara grip virüsünün, kuş gribi virüsünün bulaşması son derece zordur.
Klinik Mikrobiyoloji İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy, grip aşısının da kuş gribine karşı koruma sağlayamayacağını söyledi.
Sayın Eraksoy günaydın, hoş geldiniz efendim Uyandırma Servisine.
Sayın Eraksoy iyi günler diliyoruz.
Veteriner Tavukçuluk Derneği tarafından yapılan açıklamada tavuk etinin pişirildikten sonra tüketici açısından herhangi bir risk taşımadığı belirtildi.
Şimdi de telefon hattımızda e, Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Sayın e, Haluk Eraksoy var. Efendim iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
Sayın seyirciler, şu an telefon hattımızda Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy var.
Göstermesi açısından bir işareti olabilir. Kümes hayvanlarından insana bulaşmasının son derece zor olduğunu tekrarlamak isterim.
Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıklar Derneği Başkanı Haluk Eraksoy da hastalığın insandan insana bulaşma riskinin yok denecek kadar az olduğunu söyledi.
Bir sonraki açıklama Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Haluk Eraksoy'dan geldi.
Hayvanların bakıcılarına bu hastalığın bulaşması engellendiği takdirde zincir kırılmış olacak.
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy da sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok sık değişikliklere uğruyorlar.
Telefon hattımızda Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy var.
Genel olarak grip virüsleri
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği'nden Profesör Doktor Sayın Haluk Eraksoy telefon hattımızda.
İki yıldan beri Doğu Asya'da sürüyor.
Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Haluk Eraksoy da şu anda telefon hattımızda.
Türkiye, değerli stüdyo konuğunuzun da az önce işaret ettiği gibi göçmen kuşların göç yollarında olduğuna göre, yolları üzerinde olduğuna göre bu tehdit...
Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Haluk Eraksoy telefon konuğumuz.
Toplumun o güne değin hiç karşılaşmadığı, tanımadığı yeni bir virüs ortaya çıktığı takdirde işte o zaman duyarlı insan sayısı çok fazla olacaktır ve etkilenen insan sayısı da bununla orantılı olarak kat kat artacaktır.